Güzide Hanım. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bulutları çok severim. Bu hallerini yani.
Biliyor musunuz? Ben de çok severim.
<laughs>
Hava soğuk ama üşütmezsiniz değil mi?
Üşümem.
Beni affedebilecek misiniz?
Affettim bile.
Zahmet verdim size de.
Olur mu öyle şey canım? <laughs> Biz de uzun zamandır bahçe keyfi yapmamıştık değil mi Ozi?
Evet anneciğim ya. Özlemişiz. Çok güzel oldu. Ha Dündar, bu arada dayımın yemekleriyle tanışacaksın şimdi. Kendisi profesyonel aşçıdır. <laughs> Efsane yemek yapar.
Hiç şaşırmadım.
Yani öyle işte. Yapıyoruz bir şeyler.
Herkese iyi akşamlar. Güzide, bu orkideler senin için. Rengini beğendin mi?
Teşekkür ederim, zahmet etmişsin.
Olur mu canım? Rica ederim. Ha, burada mıydın Dündar? Hoş geldin evimize.
Teşekkür ederim.
Evimize diyor ya.
Tamam, duyma abla. Duyma.
Biz Güzide Hanım'la yani annemle konuştuk. Ondan çok özür diledim. Sizden de çok özür dilerim. Çok stresli bir dönem geçiriyordum. O yüzden size biraz saygısızlık ettim. Kusura bakmayın.
Tam iyi yapmışsın da sayende linç ediliyorduk.
Tarık tamam.
Tamam, sana da hak veriyoruz. Neyse, önemli değil. Önemli olan hep birlikte olmamız değil mi? Peki sen affettin mi Dündar?
Biz o defteri kapattık Tarık.
Pekala. Gel bakalım.
Ay Allah'ım ya. Şov başka bir şey.
Hoş geldin aramıza Dündar oğlum.
Hoş bulduk.
Otur.
Abi inat etmesen mi artık öz yeğenin sonuçta.
Vallahi bana hiç öyle gelmiyor Zeyno. Hiç de öyle hissetmiyorum. Kimse de kusura bakmasın yani.
Ama abi.
Ha, tamam. Ya ben fırından etleri alayım. Şimdi yanmasın.
Ya kusura bakmayın da yanmış bunlar ya. Yenecek gibi değil yani.
Aa, <laughs> İlk defa böyle bir şey oldu senin için değil mi?
Ya önemli değil, ben mangal yaparım. 5 dakikaya hazır.
Ne mangalı? Ne gerek var şimdi mangal?
Olur mu canım? Küçük oğlumuzla bir aile yemeği yiyeceğiz değil mi? Ozan, sen de severdin küçükken. Hatırlıyor musun oğlum?
Yok öyle hatırlamıyorum da bir keresinde yangın çıkaracaktım baba. Onu hatırlıyorum.
Ben? Yok canım. Rüzgar ters yönden esmişti de ondan.
Haziran ayında rüzgar.
Tutuşmayınca gaz yağı dökmüştüm. Tabii tabii. Hatırlıyorum ben hatırlıyorum.
Ben onu bilmiyorum bak.
Yanlış. Allah Allah. Ben hatırlamıyorum. Allah Allah.